Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi çok harika duran bir modelimiz var arkadaşlar. Ben bebek hırkası yapıyorum şu anda onu. İnanılmaz güzel ilerleyen ve düzgün duran bir modelimiz var arkadaşlar. Yapmak isteyen herkesi videoma bekliyorum. Evet, yakından göstereyim. Çok güzel. Örülüşü çok e, rahat. Yani kesinlikle çok çabuk ilerliyor. Gördüğünüz gibi muntazam bir görünümü de var. Hemen arkasında göstermek istiyorum örgümün. Arkası da bu şekilde görünüyor. Evet, hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar modelimizi yapmaya. Beyazla hırka örüyorum demiştim. Size bugün kırmızıyla göstermek istiyorum. Evet, şişime ilk ilmeğimi boş aldım. Hemen yanından iki tane düz ördüm. Hemen ipimi önüme alıp on tane ters ilmek yapacağım. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. üç tane kenara koydum. üç, altı, dokuz, on tane de e, ters ilmek yaptım. Evet. Tekrar saymak istiyorum. üç, üç, altı, dokuz. Evet. Şimdi on tane yaptığım ilmeğin iki tanesini geri söküyorum ki on tane olarak aklınızda kalsın diye öyle söyledim. Hemen iki tane ilmeğimi, bakın dokuz ve onuncu ilmeklerimin ikisini yer değiştirip ikisini bir arada düz olacak şekilde örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Ortada bir, iki tane düz ilmek yaptım. Hemen tekrar sekiz tane ters örgü yapıyorum. Çünkü dokuz ile onu yer değiştirip ikisini bir arada öreceğiz. Hemen buradan sayalım tekrar. iki, dört, altı, sekiz. Evet. Bu dokuz, şu da onuncu ilmeğimiz. Hemen ikisini yer değiştiriyorum. İkisini bir arada tek seferde düz olacak şekilde ördüm. Şişimin üzerine doladım. Kenarda kalan üç tane ilmeğimi de yine aynı düz olacak şekilde örüyorum arkadaşlar. Böyle. Modelimizin ilk kurulum sırasını yaptık. Şimdi ipim kendi önümde olacak. Kenardaki ilk ilmeğimi boş aldım. Kendi önümde olacak olan ipim ve bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde olacak. Bütün ilmeklerimizi ters yapıyoruz.
Hiçbir şekilde iş, ipimiz şişlerin diğer tarafına geçmiyor. Kendi önümüzde bakın. Göstereyim. Bütün ilmeklerimizi ters ördük. Son ilmeğim. Modelimizin arka yüzü henüz daha hiçbir şey görünmüyor. Şimdi ilk ilmeğimi yine aynı şekilde boş aldım arkadaşlar. Yanından iki tane düz ilmeğim var, örüyorum ve diğer ilmeklerimi ta ki buraya kadar, bu son iki ilmeğim kalana kadar ters öreceğim. İpim önümde oluyor yani. Evet. iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi sekiz ile dokuzu, dokuz ile onu birleştirmiştim. Şimdi sekiz ile dokuzu birleştiriyorum. Hemen yer değiştirdim ve ikisini bir arada ördüm. Biraz önce artırdığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Ortada iki tane düz ilmeğimiz var. Hemen onları da ördüm. Yine aynı şekilde yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Ta ki burada kapattığım ilmeğimi görene kadar. Hemen onun yanında ilmeğimi gördüm. Yanında bir tane daha bırakıp ikisini hemen yer değiştiriyorum. İkisini bir arada ördüm. Biraz önce şişin üzerine doladığımız ilmeğimizi de düz olarak ördük. Şişin üzerine tekrar doladık ve kenardaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. Hemen arka yüzüne gelelim. Bu modelimizin arka yüzünden sadece ters örüyoruz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde olacak şekilde ters örüyoruz. Modelin ön yüzüne düz ilmek düşsün diye. Son iki ilmeğim. Hemen onları da ördüm ve çıktım. Yine modelimizin ön yüzüne geldik. Kenardaki ilk ilmeğimizi boş aldık ve oradaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. Düz ilmeklerimi ördüm ve ters ilmeklerimi gördüm. Ters örmeye devam ediyorum. Ta ki burada iki ilmeğim kalana kadar. Çünkü o ikisini her defasında toplayacağız arkadaşlar. Buradaki düzün yanına gelinceye kadar. Evet, iki tane düz ilmeğim var. Hemen yer değiştirdim. İkisini bir arada ördüm. Ve önündeki düz ilmeklerimi de tekrar örüyorum. Şişimin üzerine bir defa doladım. Ortadaki iki tane düz ilmeğimin yanından hemen örmeye devam ediyorum. Ve diğer ilmeklerimi ipim kendi önümde olacak şekilde ters yapmaya devam ediyorum. Ta ki burada iki tane ilmek kalana kadar. Evet, o iki ilmeği gördüm. Hemen soldaki ilmeği sağdaki ilmeğin önünden geçirip ikisini bir arada aldım ve tek seferde çıkarttım.
Düz ilmeklerimizi ördüm. Kenardaki düz ilmeklerimizi örüyorum. Evet, modelimizin ön yüzünden bir defa daha çıkmış olduk. Yine arka yüzündeyiz ve bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Tamamını ters örüyoruz. Hiçbir şekilde ipimiz ön tarafa gitmiyor. Evet, modelimizin arka yüzünü yine bitirdik. Ön tarafa geldik. İlk ilmeğimizi yine boşaldık. Kenarda iki tane düz ilmeğimiz var, örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi örmek için ipimizi ön tarafa getiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen iki tane ilmeğimi gördüm. Ve bu kaydırdığımız ilmeğimizden sayıyoruz arkadaşlar, yanındakiyle birlikte. Hiçbir zaman bu taraftaki düz ilmekleri saymıyoruz. Burada hemen kaydırdığımız sabit ilmeğimiz var. İkisini yer değiştirdim ve tek seferde çıkarttım. Diğer ilmeklerim, düz görünen ilmeklerimi hiçbir şey yapmadan düz örüyorum. Şişin üzerine doladım. Ortadaki iki tane düz ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeklerimi ters öreceğim. Evet. Ve yine geldik. Düz ilmeğimizi gördüğümüz zaman yanındakiyle birlikte hemen yer değiştirip ikisini bir alacağımızı, ikisini bir aldım. Tek seferde çıkarttım. Diğer düz ilmeklerimi örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Kenardaki düz ilmekleri ördüm. Ve son düz ilmeğim. Yavaş yavaş modelimiz kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Daha çok küçük çünkü birden olmuyor. Yine modelimin arka yüzündeyim. Biraz önce de söylediğim gibi bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Sadece ters örüyoruz arkadaşlar. Hiç başka bir işlem yapmayacağız arkadan. Evet. Hemen yine modelimizin ön yüzüne gelelim. Kenardaki ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. Yanında düz ilmeklerimiz var. Hemen onları ördük iki tane. Ve bir tane ters ilmeğim var. Ve hemen yanındaki düz ilmekleri, düz ve ters ilmeği yer değiştirip ikisini bir arada alıyorum. Ve modelimizin hemen hemen yarısını yapmış oluyoruz bu şekilde. Aradaki terslerin tamamı bir tane kalıncaya kadar bu işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane ters ilmeğim var. Bir ters bir düz ilmeğimi yer değiştiriyorum. Hemen sıramızı çıkınca modelimize bir göz atalım.
Son üç ilmeğim. Hemen göstermek istiyorum modelimi. Evet, modelimiz yarı oldu arkadaşlar. Bakın. Burada on tane ters ilmeğimiz vardı ama şu anda yukarıda tam dokuz tane ters ilmeğimiz var. dokuz tane, bir tane de ters ilmeğimiz var. on tane sayısı. iki tane düz, on tane ters şeklinde modelimizi kuruyoruz arkadaşlar ilk sırasında. Hemen arka yüzüne geçelim ve tersi olan sıramızı örmeye devam edelim. Bütün ilmeklerimizi ters yapacağız demiştim. Halen ters yapıyoruz. Bu modelimizde hiçbir şekilde modelin arka yüzünden başka bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimiz ters örülecek. İpimiz kendi önümüzde oluyor. Ve bütün ilmekleri ters örüyoruz demiştim arkadaşlar. Baştan beri öyle devam etti ve model tamamen öyle devam edecek. Son ilmeğimi de aldım ve çıktım. Şimdi hemen modelimizin diğer yarısını yapmaya devam edelim. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. Hemen burada iki tane düz ilmeğimi gördüm. Ve şişimin üzerine bir defa doladım. Burada bir ters bir düz ilmeğim var. Hemen ikisini bir arada alıp tek seferde çıktım. Diğer ilmeklerimi, bakın düz olan diğer ilmeklerimi hemen ipimi önüme alıp ters örmeye başladım. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ta ki burada iki tane düz ilmeğimi görene kadar. Onları hiçbir şekilde değiştirmiyoruz arkadaşlar. Onlar düz olarak gidiyor. Yine şişimin üzerine doladım. İki tane ilmeğimi gördüm. Hemen bu düzlerin yanından gördüğüm iki tane ilmeğimi bu sefer sol tarafa doğru yatırmaya başladım. İkisini bir arada aldım. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum şu an yine. Ta ki kenarda iki tane düz ilmeğimi görene kadar. Evet. Düz ilmeklerimizi yine aynı şekilde düz olarak aldık. Bakın hemen düzler terse döndü. Devam edelim. Modelimizin arka yüzüne geldik. Burada ise hiç yine aynı altta olduğu gibi, ördüğümüz sıralarda olduğu gibi hiçbir şekilde başka bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimiz ters olacak arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde ters olacak. Bakın ipimiz kendi önümüzde. Tamamını ters örüyoruz. Bütün ilmekleri.
Evet, modelimizin arka yüzünü bitirdik. Yine önüne geldik. Ön taraftan düz ilmeklerimizle başlıyoruz. Ve şişimizin üzerine bir defa doladık. Biraz önce üstüne doladığımız ilmeğimizle birlikte ve kenarda bakın bir tane düz ilmeğimiz var ve diğerleri ters olacak ilmeklerimiz var. Hemen ikisini birleştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi ise ters örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Buradaki tersi şimdi yukarı yapacağız. Hemen aradaki düzlerimi örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Hemen yanındaki düzü ördüm. Düz gördüğüm ilmeğim ve yanındaki ilmeği ikisini yer değiştirmeden toplayıp tek seferde çıkarttım ve tek ilmek yaptım. Bu modelimiz bir taraftan artıyor, bir taraftan eksiliyor arkadaşlar. Birbirini takip ediyor yani. Hemen diğer ters ilmeklerimi yapıyorum. Kenardaki üç tane düz ilmeğimi de öreceğim. Modelimin arka yüzünden yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. İlk ilmeğimi aldım, ters örgüme başladım. İpim kendi önümde yani. Evet, ters olan sıramızı yine çıktık. Hemen düzümüze gelelim. Modelin ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi yine boş alıyorum. Bunu her zaman boş almamızda fayda var arkadaşlar. Kenardaki düz ilmeklerimi ördüm. Şişimin üzerine doladım ve diğer düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Hemen düz ilmeğimi gördüm ve yanındaki ilmekle ikisini yer değiştirmeden topladım ve çıkarttım tek ilmek olarak. İpimi öne aldım. Diğer ilmeklerimi ise ters örüyorum. Düz ilmeklerimi gördüm. Onları örüyorum. Düz ilmeklerimi ördüm. Şimdi şişimin üzerine tekrar doladım. Diğer düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Ve düz olan ve sabit olan sol tarafa doğru eğilim gösteren ilmeğimi görünce hemen yanındakiyle ikisini bir arada topladım ve çıkarttım. Diğer ilmeklerimi ise ters örmeye devam ediyorum. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Evet, modelimiz çok güzel görünmeye başladı arkadaşlar. Devam edelim. Yine aynı şekilde modelimizin arka yüzünden sadece ters örüyoruz. Bütün sıralarda ters ördük. Modelimiz tamamlanıncaya kadar bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Hemen yine kenardaki ilk ilmeğimizi boşaldık. Yanındaki düz ilmeklerimi örüyorum ve şişimin üzerine doladım. Diğer düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Ve hemen düz olan ilmeğimi ve sabit olan ve yan tarafa yatan ilmeğimi gördüm. Hemen yanındakiyle birlikte topladım ve çıkarttım. Ve de diğer ters ilmeklerimi örmeye devam edeceğim. İpimde de düğüm çıktı. Hemen yanındaki düz ilmeklerimi örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Diğer düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Ve bu ilmeğimi gördüğüm zaman hemen yanındakiyle birlikte birleştirmem gerektiğini anlıyorum arkadaşlar. İkisini topladım ve tek seferde çıkarttım. Diğer ilmeklerimi ise ipimi kendi önüme alıp ters örüyorum. Ve yanındaki düz ilmeklerimi de ördüm. Hemen tekrar göstereceğim. Bakın mükemmel görünmeye başladı arkadaşlar. Henüz daha tamamlanmadı modelimiz. Ee, nereye kadar yapacağız arkadaşlar? Aşağıda da söylemiştim. Bakın burada on tane ters ilmeğimiz vardı. Ta ki dokuz tane düz oluncaya kadar bunu yatırmaya devam edeceğiz. Düz örgümüzü yatırmaya devam ediyoruz. Ve buradan artırıyoruz, buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimin yine arka yüzüne geleceğim. Modelimizi tamamlamamıza çok az bir e, sıra kaldı. Hemen yapalım. İlmeklerimizi tamamen ters öreceğiz demiştim. Devam ediyoruz. Son birkaç ilmeğim kaldı. Hemen ters sıramı tamamladım. Evet, yine ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimi boş aldım. Yanındaki düzlerimi örüyorum. Yine şişimin üzerine doladım arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi buradaki tersleri tamamlayıncaya kadar, bitirinceye kadar burada dolamaya devam ediyoruz. Hemen düz ilmeklerimizi örelim. İkisini bir alıyoruz. Her sırada ikisini bir almayı ihmal etmiyoruz. Ve kalan ters ilmeklerimi de yine ördüm. Arada iki tane düz ilmeğimiz var, onu unutmuyoruz. Şişin üzerine doladım. Düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum.
Ve yine düzle ters ilmeğimi ikisini bir arada alıp tek seferde çıkarttım. Geride kalan ters ilmeklerimi örüyorum. Ve kenardaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin yine arka yüzündeyiz. Arka yüzünden bütün ilmeklerimiz ters olacak. İpimiz kendi önümüzde örüyoruz ters örgüyü yaparken. Evet, son bir iki ilmeğim. Hemen sonuncu ilmeğimi de ördüm ve modelimin arka yüzünden sırasını bitirdim. Yine önüne geldim. İlk ilmeğimi boşaldım. Yanındaki düzlerimi örüyorum. Şişimin üzerine doladım. Diğer düz ilmekleri örmeye devam ediyorum. Bakın neredeyse hiç ters ilmeğimiz kalmadı. Bitirmek üzereyiz ters ilmeklerimizi. Evet, düz ilmeğimi gördüm ve yanındaki ters ilmeği gördüm. İkisini yine bir arada aldım. Arada bir tane ters ilmeğimiz kaldı. Buradaki tersler haroşa oluyor arkadaşlar. Bir tane yine doladım. İki tane düzümü ördükten sonra düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. İkisini bir arada aldım. Bir tane ters ilmeğim kaldığını gördüm. Ve diğer düz ilmeklerimi örüyorum kenarda. Modelimizin tamamlanmasına çok az bir sıramız kaldı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimizin tamamını yapmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz modelin yapılışını tam anlamıyla anlayacaksınızdır arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum abone olan arkadaşlarıma, takip eden arkadaşlarıma. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Birlikte güzel modeller yapmak için. Son iki üç ilmeğim ve bitirdim. Hemen önüne geldim ve bakıyorum. Evet, aşağıdaki ilmeklerin tamamını şu anda ters ilmeklerimiz burada sağda, burada solda arkadaşlar. Görüyoruz. Ee, sol tarafta düz ilmeğimiz vardı. Sağ tarafta e, ters ilmeklerimiz vardı. Şimdi ikisi yer değişti arkadaşlar. Modelin tamamı bir tanesi bu şekilde. Şimdi hemen bir sonraki modeline geçeceğiz üstünden. Öteki modelinde kurulumunu göstereceğim size üstüne. Hemen yine düz ilmeklerimi örüyorum. Burada gördüğüm ilmeklerimi artık buradan artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın bitirdik. Sonuna kadar dayandı. Burada bir tane ters ilmeğim var. Bu bir tane ters ilmeği görene kadar buradan düz ilmek yapmaya devam etmiştik. Şimdi tam tersini yapıyoruz ve aşağıdaki gibi ters kuracağız üstüne. Hemen başladım. Bu kenarda iki tane düz ilmeği görene kadar ters ilmek kurmaya. Evet. Burada iki tane ilmeğimi gördüm. Hemen ikisini yer değiştiriyorum. Bir ters bir düz olan ilmeklerimi yer değiştirdim. İkisini bir arada çıkarttım ve düz olarak ördüm. Şişimin üzerine doladım. Ortadaki düz ilmeklerimi ördüm. Ve burada yine aynı şekilde ta ki burada bir tane düz kalana kadar hepsini ters ilmek yapacağız. Hepsini ters örüyoruz. Evet. Düz ilmeğimi gördüm. Son düz ilmeğimi yanındakiyle birlikte yer değiştirdim. İkisini bir arada aldım ve tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine dolamayı unutmuyorum. Çünkü burada iki ilmeği bir ilmek yaptık ve bir ilmek eksildi. Şişimin üzerine dolayarak artırdım. Kenardaki düz ilmeklerimi ördüm. Ve yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Modelimizin arka yüzündeyiz çünkü. Ters örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bir modelin üstüne nasıl kurulduğunu da gösterdim size. Bakın hemen zaten buradan tersleri gördüğümüz zaman yeni bir modele geçildiğini anlıyoruz hemen. Ve modelimiz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Beyaz da harika durdu, kırmızı da harika durdu. Beyazdaki modelimi tekrar göstermek istiyorum size. İnanılmaz güzel duruyor. Örülüşü de bir o kadar zevkli arkadaşlar. Hiç sıkılmadan öreceğiniz mükemmel bir model yaptık bugün. Neyi istiyorsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben size söylediğim gibi ben hırka yapıyorum. Çok da güzel olacağından eminim. Ben çok beğenerek başladım. Çok beğenerek yapıyorum. <clears throat> Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.